O zaman sessiz konuşalım. Anne sosu diyor. Tamam hadi. Şşş. Evet arkadaşlar. Burada bakın. Burada yazıyor işte öyleyse. Öyle yapmayın diyor. Hmm, Yok. Alın siz de deneyin. Yok denemeyin. Ben deneyeceğim. Yok. Anne su verir misin?
Suyunu al iç.
Tamam şimdi durdurayım. Arkadaşlar beş dakika bekleyin suyumu. O yüzden siz... Evet arkadaşlar. Geldim. Varım. Söylemeye başladım işte. Üç tane aldım. Bir. Üç. Dört. Şimdi yiyoruz. Çok güzel. Şimdi sosunun önemli. Anne ver göstereyim. Ver anne arkadaşlara göstereyim. Anne ver arkadaşlara göstereyim. Anne, anne vermiyor hadi bir. Anne. Ver arkadaş. Al anne.
Tamam.